Akşam görüşürüz.
Tamam, geç kalma ama.
Kalma.
Cenk, ben Melis'in de mutlu olmasını istiyorum.
Görüşürüz Azra.
Efendim Cenk.
Kadir neredesin?
Tamirhanedeyim.
Tamam ben geliyorum.
Cenk bak, Melis'le ilgiliyse ben zaten gerekeni yaptım, tamam mı? Biz ayrıldık. Ben daha fazla tartışmak istemiyorum.
Kadir kavga etmeyeceğiz. Konuşmaya geliyorum. Bir 15 dakika oradayım ben.
Peki tamam.
Gelsene 2 dakika.
Evet seni dinliyorum.
Kadir bak. Bir anda hayatımıza girdim planlı bir şekilde. Sonra kız kardeşimi gördüm.
Cenk hayır. İstersen ben sana işin doğrusunu anlatayım.
Ha başka planların da vardı yani öyle mi?
Cenk bir kesmeden dinler misin? Ben hatamı anladığımda sana karşı dürüst olacağımı söylemiştim. O yüzden şimdi sana açık açık her şeyi anlatacağım. Ben seni hedef aldığımda senin zaten bir kız kardeşin olduğunu biliyordum. Seni araştırmıştım. Ece'yi, kız kardeşimi kaybettiğimde tahmin edersin ki canım çok yanmıştı. Ve o zamanlar bunun sorumlusunu sen olarak görüyordum. O yüzden senin canını aynı şekilde kız kardeşini acıtmak istedim.
Ne yapacaktın? Kız kardeşimi mi öldürecektin?
Hayır saçmalama.
Ne saçmalama ya? Ben hiç yanılmamışım ki sen kızın duygularıyla oynayıp ortada bırakacaktın o zaman.
Evet ama ben aşık olacağımı hiç düşünmedim Cenk. Onu bu kadar seveceğim aklımın ucundan bile geçmemişti. Ne yapabilirim? Duygularıma engel olamadım ki. Zaten onu sevdiğimi anladığımda da ondan uzaklaşıp seninle yüzleşmeye karar verdim. Ben bu kararı o gün aldım Cenk. Kaza günü aldım. Seninle yüzleşip belki de senin canını alıp ben kız kardeşim için katil olacaktım.
Ama hata yaptığımı anladığımda sen benim hayatımı kurtardın Cenk. Sonrasını zaten biliyorsun.
Ben bayağı seni şirkete alarak kuzuyu kurda emanet ettim yani.
Cenk, ben Melis'ten kaçamadım. Ben Melis'in acı çekmesine dayanamadım. O yüzden biz tekrar görüşmeye başladık. Ben bunu gelip sana söyleyecektim ama işte o anda Azra'nın hayati durumu ortaya çıktı ve ben bunu sana asla anlatamadım.
Melis şu an ne halde biliyor musun sen? Ne hakkın var bunu ona yaşatmaya? Ben kız kardeşime senin hayatıma planlı bir şekilde girdiğini söyleyemedim. Söyleyemem de zaten. Ya kız beni artık katı duygusuz bir adam olarak tanıyor. Benim ailem bile şu an verdiğim tepkileri bir anlam veremiyor. Senin yüzünden kız kardeşimin saygısını, güvenini kaybettim ben. Seni var ya, sana can borcum olmasa şurada gebertirdim.
Cenk.
Sakın. Sakın bir daha benim karşıma çıkmıyorsun. Melis'i de unut.